YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Iron Claw'a dair görüşlerimi paylaşıyorum.
Pop tried to protect us with wrestling. He said if we were the toughest, the strongest, nothing could ever hurt us.
Iron Claw, e, borderline geleneğini barındıran bir güreş filmi. Özellikle e, Sean Durkin'in e, şey e, After School olsun, işte e, öncesindeki filmleri olsun, işte Martha Marcy May Marlene olsun, e, çok böyle e, belli bir James White'da falan yani belli bir geleneğe oturttuğunu söyleyebiliriz ve bu e, bağımsız ruhla aslında rahatsız ediciliği iç içe geçiriyor. E, Sean Durkin kendi filmlerinde ise aslında e, The Nest'te biraz bu damardan çıktı. E, ve e, iki bin yirmi üç içerisinde zaten Dead Ringers'da da Borderline'dan kopuk bir e, yılın en iyi e, dizisine imza atmıştı. E, o anlamda yani kendi geleneğini hissettiriyor. Iron Claw'da özellikle burada Matthias Erdely var, yine Yuva'da da vardı The Nest'te. E, özellikle yani bu geleneğin, hani Borderline geleneğini hissettiren bir e, güreş filmi ve özellikle nostaljik parçalar arasında e, gidip gelen ve onu böyle e, melankolik bir e, par-, e, şey iz düşümlere malzeme eden bir di-, e, film. E, bu açıdan da özellikle Demir Pençe'nin anlamını keşfe çıkıyor ve e, işte şey güreş sahneleriyle aile, e, şeyinin, aile çatışmasının iç içe geçmesi arasında gidip geliyor. Özellikle filmin yani erkekler için Virgin Suicides olduğu da söylenebilir ama daha ziyade ya Virgin Suicides'la aslında e, şeyin, e, The Sporting Life, Lindsay Anderson hani hikaye kurgusunu bozan, e, şey spor filmi klasiği vardır, rugby filmi. Oradaki yapıya gidip geliyor aslında. E, o ikisini bir araya getiren, e, asap bozucu bir güreş filmi. Bu açıdan da özellikle burada hani Zac Efron falan hani biraz, e, burada şeyi bozuyor. Hani buradaki, e, ekip, e, ruhunu bozuyor ama özellikle yani Jeffrey Allen White'tan işte Maura Tierney'e, Holt McCallany'den, e, şeye, Harris Dickinson'a yani müthiş bir ekip ruhu var onun haricinde. Yani Zac Efron zedelemediği anlarda gerçekten burada bir, e, kardeş, e, mevzusu ve işlevsiz aileye dair hikaye gerçekten çok dozunda yansıtılıyor. Bu açıdan da özellikle, e, yani müthiş bir ruh var ve bu açıdan da hani görüntü yönetimi olsun, kurgu olsun, müzik olsun hani iç içe geçerek belli bir uyum içerisinde bize yansıyor. Richard Reed Parry'nin, e, müzikleri, işte Matthew Hunnam'ın kurgusu. Bu açıdan da özellikle, e, sağlam, e, nostaljik parçalardan, e, bize, e, far-, farklı öğeleri gösteren ve Virgin Suicides kadar asap bozan bir, e, kardeş hikayesi. Ya bu açıdan da hani güreş filmleri içerisinde, e, kendine özgü yapısıyla hatırlanacak yani, e, şeyleri özellikle, e, klasik, e, şeyi e, omurgayı bozmasıyla anılacak. E, özellikle bu The Wrestler seviyesinde olmasa da e, Foxcatcher'la yarışabilecek düzeyde aslında. Onu söylemek lazım ve işte Southpaw falan da ama ya böylesi be- belli bir beceri sağlıyordu ama burada biraz Zac Efron zedelemiş. Hani Zac Efron hani makyaj mı, kendi şu andaki e, şeyi mi öyle, e, fiziksel kimliği mi öyle onu bilmiyoruz ama yani ciddi anlamda a, filmi zedeliyor ve uzamasında e, uzamasına da aslında şey yani o anlamda zedele şey e, inandırıcılığını bozuyor uzayınca. E, ama Sean Durkin özellikle yani Dead Ringers'ı da düşünürsek iki bin yirmi üçe damga vurdu. Iron Claw'a puanım on üzerinden e, beş nokta dokuz. Sizin Iron Claw'a puanınız kaç? Yani görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.